Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir online matchday bölümüyle karşınızdayım. Bağlantı durumu kontrol ediyor. Rakip gelmek üzere arkadaşlar. Güncelleniyor. Geldi Hollanda Anpan 1273 derecesi var. Bugün İngiliz oyuncularla sahaya çıkıyoruz arkadaşlar. Kadromuzu bu şekilde kurduk. İngilizleri seçtiğimiz için de direkt kondisyonları yukarıya bakıyor. Rakip takımın kadrosunu da şöyle bir gösterelim. O da Hollanda'yı seçmiş. Hollanda ağırlıklı bir kadro kurmuş. Şimdi arkadaşlar orta sahaya öyle bir kadro kurduk ki Frank Lampard, Paul Scholes, Steven Gerrard, David Beckham, şut gücü ortalaması 98 arkadaşlar. Muhteşem bir şut gücü ortalaması var. Yani Rashford'un da şut gücünün yüksek olduğunu düşünürsek bir tek hücum hattında Andy Cole'un biraz şut gücü düşük. Onun dışında şut gücü ortalaması orta saha Rashford'ı da katarsak 98 oluyor arkadaşlar. Bakalım böyle bir güçle bugün neler yapacağız. Tabii ki orta saha biraz ağır kalacak. Frank Lampard'ın hızı bayağı bir düşük arkadaşlar, biliyorsunuz. Haydi bakalım, Andy Cole'un vuruşuyla maça başladık. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. David Beckham, Marcus Rashford, ilk atak bizden mi geliyor derken rakip araya girdi. Alexander Arnold uzun bir top yaptı ama top bizde. David Beckham, Maguire, Lampard, Frank Lampard ilk şut geldi derken rakip takıma çarptı. Korner. Chilwell sert bir orta yaptık içeriye doğru. Hafif bir şut oldu. Böyle bir antrenman şutu gibi oldu. Magnan başlattı. Johan Cruyff, Alexander Arnold, Rashford'la araya yine bir uzun. Aa, uzun topçu musun sen? Uzun topçuya mı denk geldik? Paul Scholes. Şimdi Frank Lampard, Beckham, Rashford, Lampard ortada geldi. İyi vurur. Frank Lampard! Hayır! Ölü yaprak vurdu galiba. Hayır ya. Muhteşem bir şut direkten döndü ya. Frank Lampard, Memphis Depay araya... Hayır, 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 hayır. Kaleci. Of, kaleci son anda. Abi. Frank Lampard. Muhteşem bir top. Ölü yaprak vuruşu geldi. Ölü yapraktı değil mi o? Döndü çünkü. Çapraza doğru döndü. Araya giremedik. Nasıl giremedik bu topta? Kaleci. Al kaleci. Bizden mi çıktı? Yok, bizden değil. Tamam. Frank Lampard'ın şutu direkte patladı. Muhteşem bir şuttu gerçekten. Chilwell bizde kalır. Bizde kalır. Güzel. David Beckham. Beckham iyi vurur. David Beckham.
Oh be, ikinci çok önemli şut. David Beckham'dan ama olmadı, girmedi ya. Direği yaladı geçti adeta. Gole çok, çok yaklaştık. Önce Lampard, sonra David Beckham. Dakika 24. Maguire. Ortada güzel bir boşluk. Paul Scholes, Frank Lampard, Andy Cole, Marcus Rashford. Dönebilecek mi? Scholes. Pozisyon arıyorum. Hoca bir free kick vermez misin? Vermedi. Şimdi kontra yedik. Maguire. Memphis Depay. Rakip takımın da ilk tehlikeli hata. Memphis Depay ile geldi. Rashford indirmen lazım koçum. İndirebilir misin? İndirdi. Bravo. Lampard. Andy Cole. Andy Cole biraz daha hızlı olsam bot. Aha. Benim önümde kaldı. Andy Cole. Lampard'a doğru gelmedi. Frank Lampard. Steven Gerrard. Lampard iyi vurur oradan. Biraz daha rahat pozisyondaki Beckham'a aktarmak istedi ama olmadı. Önü kapalıydı çünkü. Taç bizim. Pozisyonlar var. Gol olmadı bir türlü. Chilwell, David Beckham, Frank Lampard. Öncesinde foul var mı? Aynen. Oo, ölü yapraklık bir nokta. Frank Lampard'dan bir ölü yaprak daha gelmez mi? Niye olmasın ki? Bir de free kick'ten deneyelim şansımızı. Frank Lampard 99 vuruyor zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi 99 vuruyor zaten. Ekranı değiştir dedik. Frank Lampard. Frank Lampard hayır. Ne oldu? Ha, öncesinde yine foul var. Ama mevki neresi acaba? Hangi noktadan? Aa, aynı noktadan yine. Bir dakika, Lampard iyi vurdu aslında da. Döndü ama çok biraz alçak kaldı sanki. Hadi oğlum, hadi oğlum Frank Lampard. Frank Lampard çok güzel döndü kaleci. Hayır be. Üçüncü ölü yaprak. Oha, bir maçta 3 ölü yaprak Frank Lampard'dan ama girmedi ya. Bir türlü girmedi ya. Paul Scholes. İlk yarı bir gol bulursak güzel olur. Marcus Rashford. Marcus Rashford hayır yine mi direkt? Hayır yine mi direkt? Allah'ım neler oluyor ya. Campbell sen de dön kaleye. Bravo, kafayla dönmesi çok iyi oldu. İlk yarıda son saniyeler. Abi bu ne ya? Direkler, ölü yapraklar. Girmedi bir türlü top ya. Hemen ikinci yarıya gidelim bakalım.
Lampard'ın direği toptan döndü. Ölü yaprağı kaleci çıkarttı. Rashford'un topu direkten döndü. Neler oluyor bugün? Neler oluyor? Virgil van Dijk, Otman, Rafael van der Vaart. Araya girdi Steven Gerrard. Girdi, kaptırdık yine. Şimdi yine bizde top. Campbell. Aman aman. Top arasına çok iyi giriyor. Yani rakibin pinki bayağı bir düşük belli yani ping. Bizim ping biraz yüksek sanırım. Anlayabiliyorum yani oyun tarzından, topun geçişlerinden, topun arasına girmesinden daha doğrusu pinki bayağı iyi adamın. Araya şimdi girdik. Abi ben topu kontrol ediyorum ama Johan Cruyff'a doğru araya girdik. Şimdi girdik. Paul Scholes. Hadi bir kontra. Rashford. Verkaç yaptık. Bir daha, bir daha Andy Cole, bir daha Andy Cole. Ağır kalıyor abi, ağır kalıyor. Benim takım biraz ağır kalıyor. Tamam, Scholes, Lampard falan bayağı ağır oyuncular zaten. Morata. Allah, Johan Cruyff çok iyi kaçtı be. Johan Cruyff. Çok iyi kaçtı. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Michael Owen'ı alalım. Rashford'ı da Greenwood'u, iki tane süper yedeğimizi alalım. Lampard'ı biraz daha oynatacağım ya. Lampard'ı biraz daha oynatalım bakalım. Haydi bakalım. İnşallah bu değişikliklerle golü bulabiliriz. Erken bir gol motivasyonumuzu arttırır. Frank Lampard. Michael Owen. Michael Owen. Çok iyi oldu be. Golün arkasına bulmamız çok iyi oldu. Erken bulmak gerçekten çok önemliydi. Şimdi rahatladık biraz. Çok baskı olmayacak üzerimizde. Top çeviriyor rakip takım. Greenwood yine şut gücü yüksek olan oyunculardan bir tanesi. Allah, Maguire dikkat. Dikkat. Scholes. Frank Lampard. Michael Owen. Bir ver kaç. Ah be. Michael Owen düşmese var ya. Düşmese gol pozisyonu bak arkadaşlar. %100 gol pozisyonu. Abi dengesini kaybetti, düştü orada ya. Kaka. Allah, Morata, Campbell bravo be. Abi adama baksana abi, adam. Diyorum ya abi, ping çok yüksek adamda. Şey düşük. Abi çok iyi top arasına giriyor ya. Yani ben ekranı görene kadar adam girmiş oluyor. Bu da pingten kaynakıyor arkadaşlar. Pingten kaynaklanıyor. Yani gecikme, internet hızıyla alakalı. Adamın interneti bayağı bir iyi gerçekten. Bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Oyunda bu bazen aleyhinize olabiliyor.
Top bizde mi? Abi alamıyoruz ya. Greenwood gibi oyuncu. Hayır, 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 hayır. Topu çıkartamıyoruz arkadaş ya. Bir kontra yaparsak var ama fena yakalarız. Yine paslaşarak mı kullanacaksın? Tamam şimdi. Hayır, önünü kapat. Beckham kapat. Bravo David Beckham. Müthiş bir kontra olabilir. Beckham. Michael Owen'ın önüne. Michael Owen gidiyor. Michael Owen. Comeback geliyor. Michael Owen. Abi çok zorladı be. Çok zorladı. Ama dediğim gibi gerçekten siz de anlayabiliyorsunuzdur mutlaka. Üçüncü gol mü geliyor? Beckham. Greenwood. Çok mu bastık? Hayır, kırmızı kalenin dibinde kırmızı barı doldurduk ya. Vay arkadaş. Biraz fazla bastık ya. Biraz değil, bayağı bir dağlara taşlara gitti yani. Oh be. 3-1 olsaydı çok güzel olacaktı ya. Scholes. Greenwood. Greenwood, Van Dijk döndürmedi. 4 dakika uzatma vermiş hakem bu arada. Hoca bitir. Hoca bitir. Hoca bitir. Hoca bitir. Ha, bitir hoca ya. Abi ne maç oldu ya. Direkler. Ölü yapraklar. Kalecinin kurtardığı toplar. Çok ilginç bir maç oldu gerçekten arkadaşlar. 2-1 kazandık ama yani gerçekten bayağı bir zorladı. Bakalım kaç derece almışız. Çok fazla bir derece gelmeyecektir. 14, 21. İyi, 7 derece gelmiş yine. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Gerçekten yine çok değişik bir maç. 4 tane şut gücü muhteşem düzeyde olan orta saha oyuncusuyla sahaya çıkmış olduk. İngiltere milli takımını kurduk. İngiliz oyunculardan oluşan değişik bir kadroyla karşınıza çıkmak istedim. Güzel de bir maç oldu. Özellikle Lampard'ın o ilk şutu, direkten dönen ölü yaprak vuruşu var ya, muhteşemdi. Frikiklerden bir tanesi de girse yine çok güzel olurdu ama bir türlü girmek bilmedi. Ama Michael Owen sonradan sahneye çıktı. Comeback'ini yaptı. Süper yedeğimiz sonradan oyuna girip iki tane golünü atıp maçı kurtardı arkadaşlar. Bence keyifli bir maçtı. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.